Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amoğlu?
İşçi adamı kim beğenir ki ne?
Kimse beğenmez mi şimdi bizi?
Yok, beğenmez.
Bu hayatta herkes işçidir amoğlu.
Ananı
Mal dibindeyken patlatılır mı oğlum? Sen mal mısın?
Ne bileyim oğlum, casus tatlılık yapayım dedim.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Aha orada sindi bebek.
Murat sen inme arabadan.
Ana niye?
Geleceğim yukarıya, sen gidersin bununla, bizi kaçırırsın. Hadi bismillah.
Ananı ben niye indim arabadan?
Sen süzme bir salaksın lan. Süzme bir salaksın.
Neyse Yusuf sen kal.
Dur lan dur oğlum. Dur.
Ah.
Ne yapıyorsun?
Amına koyayım. Sadece müziği koymuşlar öyle söylüyorlar boş boş. Ne bir manası anlamı bir şey var.
Sorma abi ya.
Oo,
Ne o 5 kişinin arasına daldım. Murat orada ceviz kırarken.
ya bende cam bile yok. Osuruyla mısır patlatıyor.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Yok.
Hadi lan oradan. Lan. <laughs> Ne oluyor lan?
Hack laptop artık. Ya bir çık. Oğlum laptopu ekleyemiyoruz.
Ya senin yüzünden ne güzel. Oğlum ben bug'a girdim senin yüzünden.
Yanın ulan. Ya çek çek, hack the laptop ben yap.
Çek de git.
<laughs> Ya ha girdim tamam.
Bayana yol versene bayana.
45.
Bayana yol versene.
Çık lan. Lan çek. Oha niye giremiyorum lan? Oğlum laptop havada kalmış lan.
Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bir şeyler oluyor ya.
Ha Gunlocker. Ulan böyle araba sürmeyi bile unutmuşsun ha.
Alamıyorum.
Sen de Ya.
<laughs> Alamıyorum. Aldım.
Musun?
Alamıyorum.
Molotof atıp atıp
<laughs> Sen ne yapıyorsun Murat ya?
Gider oğlum sen rahat ol ya, abilerine güven.
Bok gidiyor ama.
Tamam oğlum
Oha! <laughs> Araba takla attı anasını satayım. Cesede takıldı takla attı.
Oğlum ben kursu simülatör kullanıyorum. 3'ten 2'yi çekiyorum amına. Hoca dedi oğlum ne yapıyorsun, ne biçim kullanıyorsun?
Ya kalk siktir git, amına koyayım.
Hocam diyorum. Hocam diyorum. Hocam diyorum. <laughs> Tabii oğlum bilerek yok. Oğlum işte arabacı demek budur ya.
Ya siktir git ya.
Oğlum bir tekçiler bokumu esmeyin ya.
Lan ne yapıyor?
Dur.
Ne yapıyorsun Murat?
Oha, helikopterle kapışıyor havada lan.
VS. Kargo VS.
Aa, hayır hayır hayır.
Bak vururum ha.
Vur bir tane.
Bin lan Murat.
Gel lan buraya VS.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oy.
Oy.
Oh diyen dinleni.
Black Cat.
Vallahi ya. Adam seri ciğerci ya.
Ne yapıyorsun Murat?
Stop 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 stop.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Ananı arıyor.
Arvadınızı sikerim.
Ya bak işte bunu yapacağını biliyordum oğlum ya. Bunun için
Bin bin bin.
Lan bilsen.
salak da bineyim lan bineyim. Lan bineyim.
Lan bin.
<laughs> Lan.
Lan.
Mal ya. Namussuz ya.
Affettim.
Murat sal uçağı.
Bayanı sıkıyor ya.
Sal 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 sal.
Çık çık, ben kullanırım oğlum ben çık.
Ya sus sus, sen nasıl kullanacaksın uçağı? İn.
Ben çık lan, kullanacağım ben çık.
Lan su in oğlum, sen nasıl kullanacaksın uçağı?
Oğlum kullanırım, sen güven bana ya.
Lan elin kolun yok, nasıl kullanacaksın?
Mal mısın? Ya annenin.
Tövbe estağfirullah.
Bin lan. <laughs>
<laughs>
Ya yavşak ya.
Vay vay vay.